Hepinize selam arkadaşlar. Qt Framework derslerinin beşinci bölümüyle karşınızdayız. Bu videoda sizlerle beraber e, Qt'de H T M L kullanacağız. İlk önce H T M L nedir arkadaşlar? Bilmeyenler için internete H T M L yazıp öğrenebilir. Hatta yazalım isterseniz. E, W üç yazarsanız H T M L'in e, tutorial'ın çok güzel bir e, ders serisine erişebilirsiniz. Buradan her şeyini anlatıyor zaten arkadaşlar. E, buradan H T M L öğrenebilirsiniz. H T M L sayfalarımızın daha çok frontend kısmını tasarlamamızda e, yardımcı oluyor. E, bu şekilde. Burada color picker var. Neyse. Şimdi bizim yapacağımız şey arkadaşlar, bir tane label oluşturup bunun e, yazısı üzerinde bazı H T M L ile oynamalar yapmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle biraz büyüteyim bunu. Ee, arkadaşlar biz bunun koddan hani düzenliyorduk değil mi yazısını? Aynı şekilde sadece taglar kullanarak, H T M L taglar kullanılarak arkadaşlar yazılan bir dil. Bu yüzden taglar kullanarak biz de kendi e, özelliklerimizi buna katabileceğiz basit bir şekilde. Öncelikle e, şunun bir yazısını biraz büyüteyim. Buradan büyüteyim arkadaşlar. Fonttan büyütmeyelim. Pardon. Fonttan da büyütebilirsiniz hani şuradan. Ama ben yine buradan büyütmek istedim. Neyse. Şimdi e, edit kısmından ana pencereye geliyorum ve arkadaşlar ben burada düzenliyorum. Burası pencere açıldığı anda işlev gö-, işlev görecek kodlardır. Pencere açıldığı anda bunlar uygulanacak arkadaşlar ve karşımıza çıkacak. U I e, anlatmıştım. U I namespace'ini. Neyse. Label'ını biz etkilemek istiyoruz. Hatta ismini de değiştirebiliriz. Tıkladım. Şuradan. Metin bir dedim. U I nokta, pardon nokta diyorum arkadaşlar ama şunu koymaya özen gösterin. Ee, eğer Qt yani Qt framework kullanıyorsanız nokta koyabilirsiniz. Ama Linux'ta falan çalışıyorsanız tabii bunu yapmak zorundasınız. Ee, normal yani bunu pardon. Ee, normal Qt framework kullanmıyorsanız hani. U I nokta metin bir <laughs> e, dedikten daha sonra set text. Set text arkadaşlar bunun yazısını düzenlememize izin veriyordu. Set komutunu kullandığımız her yerde bir düzenleme yapacaktık aslında temel olarak. Ve arkadaşlar içine istediğimiz metni yazabiliyoruz. Merhaba işte arkadaşlar. Ee, biz H T M L'da şimdi ben bunu bir çalıştırayım. Save all. Evet arkadaşlar, e, merhaba arkadaşlar şeklinde geldi normal bir biçimde bize. Ben bunu kalınlaştırmak istiyorum. Daha da kalınlaştırmak istiyorum.
Bu yüzden arkadaşlar B yazıyorum. Şimdi anlatım H T M L'de taglar kullanılarak yapıyoruz. İlk önce küçüktür işaretimizi koyup sonra tagımızı yazıyoruz. Ve bu tagın bittiğini anlatmak için, e, buraya, e, büyüktür işaretimizi koyuyoruz. Ve bu tagı kapatmak için şu şekilde, e, aynen bu şekilde yazıyoruz. Sadece tagın önüne bir tane slash işareti koyuyoruz. Bu tagımızın bittiği anlamına gelir. Yani tagımızın başladığı yerden sonunu belirlemiş oluyoruz. Hani ben şuraya selamlar yazarsam, şöyle bakalım. Selamları etkilemeyecek bu arkadaşlar. Sadece merhaba arkadaşlar etkileyecek. Çünkü ben merhaba kısmında başlattım bunu ve arkadaşlar kısmında bitirdim. Merhaba arkadaşlar, hatta ben Umut yapalım. Ana pencereden de biraz daha şunu büyüteyim. Bir de kalın gözüküyor bu. Bunun için font değişebiliriz. Şöyle fontunu ben Arial yapayım. Tamamdır. Şimdi bir çalıştıralım arkadaşlar. Save all. Dondurum, e, donduruyorum arkadaşlar buralarda, e, şey yapmayın diye, sıkılmayın diye. Şimdi gördüğünüz gibi selamlar. Merhaba arkadaşlar. Benim çok değişik olmuş ama neyse. E, arkadaşlar bakın selamları yazmadı. Çünkü neden? Biz eğer bunu şu başa koysaydık selamları da, e, koyu bir şekilde yazacaktı. Ama biz merhabanın önüne koyduk. Yani merhabadan başlatmak istedik bunu. Ve arkadaşlar kısmında da bitirdik. Sadece merhaba arkadaşların, e, etkilenmesini istedik bundan. Ben Umut'un etkilenmemesini istedim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde önümüze yazı geliyor. Çok hoş arkadaşlar H T M L. Yani çok güzel. Neyse. Şimdi, e, bazı özellikler de katabiliyoruz. İtalik falan. Hatta, e, font özelliği var, kullanılıyor mu bilmiyorum. H T M L beşte kullanılmıyordu sanırım. Onu da selamlara uygulayalım. Font yazdıktan sonra color diyorum arkadaşlar. Buraya bir önceki H T M L, e, C S S dersinde öğrettiğim ya, e, burada hex ya da normal İngilizce adını kullanıyorum. Ben bunun, e, pardon şu şekilde yazalım. Red olmasını istedim. Ama şu şekilde uygulayacak mı, o da var. Doğru. Hmm, neyse. Olmuyor. İtalik özelliğini katabiliriz arkadaşlar. İtalik selamları katalım. İtalik özelliği yazıyı, e, italik biçime katıyor. İtalik, e, yamuk biçim oluyor arkadaşlar. Şununla altını çizebiliriz. Altını çizmek için U tagını kullanıyorum. U underline demek arkadaşlar. I italik, B bold. Direkt kısaltılmış hali yani. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Evet. <clears throat> Çalıştı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu yazıya italik özelliğini kattık.
Bu yazıya kalınlık özelliğini kattık. Ve bu yazıyı da altının çizilme özelliğini kattık. Şimdi e, H T M L'de ayrıca <clears throat> liste oluşturabiliyoruz. Liste oluşturacağım arkadaşlar. E, listeler ul'la oluşturuluyor. Ul'u açtıktan daha sonra li tagımı koyuyorum. Bu şekilde yazılıyor mu merak ettim şu an. E, li tagından daha sonra arkadaşlar, yaptıktan daha sonra <clears throat> şöyle yapıyorum. Buraya e, yazacak metnim işte. E, hmm, ne yapalım? Eve alınacaklar. Li ne olsun? İşte e, ekmek olsun. Bittiğini anlatmak için de li'yi koyuyorduk hala arkadaşlar, unutmayın. E, li ne olsun? Basmıyor, pardon. Süt olsun. <clears throat> E, başka ne olabilir? Ee, kaymak olsun. Aklıma bu geldi. Şimdi bir de bunu bitirelim arkadaşlar. Ul ile. Şimdi bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yazdı. Eve alınacaklar. Ekmek, süt, kaymak. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde bize bir sonuç veriyor arkadaşlar. Hatta ul'u değiştirip all yazabiliriz arkadaşlar. All yazarsak şu şekilde. All ile arkadaşlar bunu sayı ile yazdırıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde e, kullanabilirsiniz projelerinizde H T M L'i. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.